Merhaba, ben Doktor Volkan Tuğcu. Bugün sizlere iyi huylu prostat büyümesinde güncel tedavileri anlatacağım. Bunların en başında Tilium fiber, yani TULEP dediğimiz bir lazer yöntemi var. Tilium fiberle prostatı lazerle enüküle, yani lazerle kesiyoruz. Ama hiç kanama olmuyor. İkinci teknoloji sıcak su buharı. İyi huylu prostat büyümesinin tedavisinde çok etkili bir yöntem. Hiç anestezi almadan, hastayı hiç uyuşturmadan yapabiliyorsunuz. Yani kalp hastası, K O A H dediğimiz akciğer hastalıklarında çok rahatlıkla bu yöntemi kullanabiliyor hastalar. Sıcak su buharı yaptığımızda hastalarda yan etki olarak bu ejekülasyonun geriye gitmesi, yani bu meninin geriye gitmesi olmuyor. Ama diğer yöntemlerle yaptığımızda ameliyatı, bunlar da ejekülasyon geriye kaçabiliyor. İyi huylu prostat büyümesi tedavilerinde bu iki yöntemi anlattıktan sonra hastalara şunları tavsiye etmemiz gerekiyor. Eskisi gibi büyük ameliyatlar artık kalmadı. Teknoloji ilerledikçe hastanın anestezi riskleri minimize oldu. Yani bu ne demek? Hiç anestezi almadan mesela sıcak su buharı yapabiliyoruz. Kan sulandırıcılar kullanırken de hastalar bu ameliyatı yapılmaktadır. O yüzden de bütün hastalara korkmamalarını, gerekli kontrolleri yaptırmalarını ve bu ameliyatları da rahatlıkla yapabileceklerini söyleyebiliriz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.